Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haşhaşlı çörek yapacağız. Beş çaylarına, kahvaltılarına yiyebileceğiniz güzel bir tarif. Hadi yapılışına geçelim. Ee, karıştırma kabıma yarım paket yaş mayamı aldım. Bir çay bardağı ılık suyumu ekliyorum. Bir çay bardağı sütümü ekliyorum. Burada bir yemek kaşığı şekerim var. Şekerimi de ekliyorum içine. Eğer güzelce karıştırıyoruz. Mayamız ve şekerimiz aktif hale gelene kadar karıştıralım. Evet, mayam eridi. Bir çay bardağı sıvı yağ var. Sıvı yağımı da ekliyorum. Yanıma beş bardak un aldım. Unun bakalım ne kadar gidecek. Bir kısmını ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu da ekliyorum. Evet, güzelce karıştıralım. Yanıma beş bardak aldım ama yeterli gelmezse ek yapacağım tabii ki. Evet, unum yeterli geldi. Çok sert bir hamur olmayacak çünkü. Bunları güzelce sıyıralım. Çok az dibinde kalmış, onu da alalım. Evet. beş bardak tam yeterli geldi arkadaşlar. Güzelce leğenimizi temizleyelim.
Evet, hamurumuz güzelce yoğruldu. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan ama yumuşak güzel bir hamur. Evet, hamurumun ağzını kapatacağım. İki katına çıkana kadar mayalanmasını bekliyorum. Evet, şimdi burada haşhaşımız var. iki yüz elli gram haşhaşım var. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir çay bardağı şekerim var. Tabii bu damak tadınıza kalmış. Daha az ekleyebilirsiniz veya daha fazla ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştıralım. İsterseniz ceviz de koyabilirsiniz. Ama ben cevizsiz yapıyorum. Evet, iç harcımız da hazır. Evet, bunu bir kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalanmış. Önce bir havasını alalım. Maya kokusu gelmemesi için. Çok az tezgahıma un serpiyorum. Evet, hamurumu altı eşit parçaya böleceğim. Havalar soğuduğu için hamurumuzu fırınımızı elli derece yapıp içinde yapabiliriz arkadaşlar. Daha kolay, zamandan daha tasarruf. Ben de öyle yaptım. Evet, bezelerimizin eşit olmasına özen gösterelim. Büyüklü küçüklü olmasın. Evet, en başta yaptığım bezeyi alıyorum. Merdane ile bir tabak büyüklüğünde açacağım. Çok az un serpelim.
Evet, bu kadar büyüklük yeter. Evet, bezelerimi açtım, hazırladım. Şimdi haşhaşlı karışımımızdan bir kaşık üzerine koyuyorum. Güzelce gezdirelim. Her tarafına gelecek şekilde gezdirelim. Bütün açtığım bezeleri üst üste kapatalım. Geçebiliriz.
Evet, şimdi tersini çevirelim. Biraz tersinden de hafif açalım. Kenarlarını özellikle biraz bastırıyoruz. Evet, şimdi buradan katlayalım biraz. Şimdi bu tarafı katlıyoruz üzerine. Evet, bu şekilde yine merdane ile hafifçe bastırarak biraz daha büyütelim. Katları daha güzel. Çıtır çıtır. İçi yumuşak, dışı çıtır. Çok güzel haşhaşlı çörek arkadaşlar. Evet. Şimdi ruletimizle ikişer parmak kalınlığında keselim. Evet, kestiğimiz parçaları şöyle kendi etrafında çevirerek şöyle parmağımıza sarıyoruz. Üstten geçiriyoruz arkadaşlar. Gül formu veriyoruz. Evet, yanıma tepsimi aldım. Yine aynı şekilde parmağımızın etrafına çevirelim. Evet. Gördüğünüz gibi incecik kat kat bol haşhaşlı güzel bir tarif arkadaşlar. Yapın deneyin bence.
Şekil bu. Hafifçe böyle vurun. Hiç korkmayın. Böyle çevirerek. Evet, gördüğünüz gibi böyle yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, haşhaşlı çöreğimiz mayası geldi. yüz doksan derece ısıtılmış fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, çöreklerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Çok güzel, tel tel ayrılan, üstü çıtır. Pul pul dökülüyor, görüyorsunuz. Çok güzel, yapıp deneyin lütfen. Gördüğünüz gibi harika bir tarif. Evet, yapıp yiyenlere afiyet olsun diyorum. Bugünkü videom da bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.